Önerinin gerekçesini açıklamak üzere İYİ Parti grubu adına Samsun Milletvekili Bedri Yaşar. Buyurun Sayın Yaşar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de sözlerime başlamadan önce on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni tebrik ediyor. Şehitlerimize ve başta ahirete intikal eden gazilerimizi Ulu Önder Atatürk başta olmak üzere rahmetle yad ediyorum. Tabii yine bir felaketle uyandık. O gün Maraş'ta altı Şubat'ta meydana gelen depremde Maraş'ı biz bugün Ebrar sitesiyle hatırlıyoruz. Hatay'ı Rönesans Rezidans'la hatırlıyoruz. Diyarbakır'ı Galeriya ile hatırlıyoruz. Adıyaman'ı Grand İsias Oteli ile hatırlıyoruz. Buna son halkayı da maalesef dün yaşadık. O da Şanlıurfa'daki Abide Meydanı. Abide hakikaten bu felaketle beraber bunu da abideleştirmiş oluyorsunuz. Şimdi depremlerin belki gününü tespit etme şansımız yok. Olacağı yeri biliyoruz ama ne zaman, hangi vakitte olacağını bilmiyoruz. Ama rüzgarla ilgili, yağmurla ilgili, sel felaketleriyle ilgili daha önceden tahmin etmek mümkün. Zaten meteoroloji uzmanları da bunu uzun uzadıya geleceğini bugünden, dünden, evvelsi günden haber verdiler. Ama gelin görün ki daha bu çadırların alanlarını tespit ederken bile bilime milime dikkat etmediğiniz ortada. Düşünün, Diyarbakır'da, Dicle'nin kenarında Bismil yolunda çadır kent kuruyorsunuz. Ve bugün de işte bu hava muhalefetlerinden dolayı bunu bir başka yere, Yeşilay'ın alanına taşımaya çalışıyorsunuz. Aynı şekilde depremin olduğu bütün bölgelerde çadırlar içeriye, içerisine girilemeyecek şekilde suyla tanıştılar. Maalesef ikinci bir afete maruz kaldılar. Yani daha bir çadırların nereye kurulacağını dahi belirleme, belirleyemeyen bir iktidarla karşı karşıyayız. Yani en azından bu alanlar kurulurken bunların altının, yani şartlar sizi çok zorluyorsa hiç olmasa altına drenajlarını yaparsınız. Bu drenaj alanlarının yaptığınız için su bastı zaten, keşke yapmasaydınız. Dolayısıyla bugün, bugün, bugün o su basmadı o zaman, bizim başımıza yağmur yağdı. Şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar, bakın biz burada sizi yönlendirmek, bak önünüzün açılsın diye uğraşıyoruz. Dolayısıyla bugün Abide kavşağının altında biz bugün kayıplarımızı arıyoruz. Neden biliyor musunuz? Depremde dediniz kader, ama tedbir almadığınız için bu felakete dönüştü. Bugün de bununla ilgili siz özellikle şehirlerin içerisini betonlaştırarak böyle kalaylı kazan gibi yaptınız.
Siz de biliyorsunuz ki betonun sürtünme gücü düşük, yağmur yağdığı andan itibaren su hızlıca yürüyor, tam tersine şiddeti de artıyor. Halbuki bakın Urfa milattan önce bile, ta Roma döneminde bile bu tür sel felaketlerine maruz kalmış. O günden beri Urfa'yı uyarıyorlar. O zamandan ta Justinian'den beri buralarda bentler yapılıyor. Bununla ilgili önlemler alınıyor ama siz bugün hala işte yaptığınız imar çalışmalarıyla, oluşturduğunuz şehir düzeniyle, yaptığınız kavşaklarla adeta sele davetiye çıkarıyorsunuz. Bunun bilimle izah edilebilir bir yanı yok. Hepimiz biliyoruz yani özellikle bu bölgelerde, özellikle bu bölgelerde yağmur sularıyla pis su kanallarının aynı hat üzerinde olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? Bu hatların taşıması zaten mümkün değil. Aynı şekilde yol çöktü. Hepiniz ekranlarda gördünüz. Bundan önce gördüğümüz filmin aynısı. Ne oldu? Menfezler veya köprülerin önüne rüsumetler geldi, yığıldı. Arkada baraj oluştu. Köprü dayanamadı. Hepsiyle beraber gitti. Hani böyle paralı yollar yaptınız, övünüyorsunuz ya. Bakın bu harcadığınız her kuruş, tüyü bitmemiş yetimin hakkı, buradan uyarıyorum. Bir şey yaparken doğru düzgün yapacaksınız. Bilime, fenne inanacaksınız. Bunun dışında yaptığınız her şey boş. Bugün de özellikle yani çadır kentleri su basmayan çadır kent kalmadı. Hanımefendi sağ olsun diyor ki siz muhalefet olarak bunları söylüyorsunuz. Ama inşallah bundan sonra, sonra bütün bu önerilerimizi söylüyoruz. Önce bunların altyapısı hazırlanması lazım. Hem çadır kentler açısından, hem konteyner kentler açısından, hem kalıcı konutlar açısından altyapıyı yapmadan, özellikle altyapıyı yapmamız lazım ki orada ne kadar nüfus yaşayacak. O nüfusun oluşturacağı giderler dahil kanalizasyonu, yağmur suyu alanı, bölgesi, bunların tamamı hesaplanabilir faktörler. Bu faktörlere göre önce altyapıyı yapacaksınız. Ondan sonra bunun üzerine konteyner mi diyorsunuz, çadır kent mi diyorsunuz, kalıcı konutlar mı diyorsunuz? Bunlar bundan sonra yapılacak işler. Yani alfabenin A'sı gibi. Ama siz ne zaman ki problemle karşılaşıyorsunuz, afet meydana geliyor, ondan sonra çözüm üretmeye çalışıyorsunuz. Yani tersten gidiyorsunuz. Yağmur yağdı, ne yapalım? Allah'tan geldi. Takdir ilahi. Yapacak bir şey yok. Yaralar sarılacak. Merak etmeyin. Devlet burada. İnanın bunları duymaktan bıktık, usandık, yorulduk. Buradan trilyon kere de söyledik. Önce tedbir alacağız. Ondan sonra havale edeceğiz. Ama bununla ilgili yapacağınız bir şeyin olmadığını ben de biliyorum. İnşallah.